Haha, nereye kadar kaçabileceksin acaba? Ha, gel bakayım. Ha, saklan oraya, oraya saklan, belki bulamazlar seni. Lan oğlum birbirinize şey yapmayın. Gençler bak birbirini de <laughs> Sen bana bırak, pardon sana geldi. Lan dur sen. Manyak mısın lan? Dur iki dakika kaçtı şurada. Oğlum biz birbirimizi öldüreceğiz sanırsam. Bir tane de okçu iş yapar. Okçuyla ben arkadaki çalgıcıyı öldüreceğim. Ona ben bilenmiş durumdayım. Gel lan buraya. Çal lan. Neşeli bir şeyler çal çabuk. Vallahi sıkarım. Ha, sıktım. Nice. İndirdim çocuklar. Büyücüler down. Büyücüler iptal. File saldırabiliriz. Saldırın aslanlarım benim. Aynen bu şekilde. Göze çalışın. Göze göze göze. Huhu, bebeğim benim. Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn Tabs'ın yeni bir bölümüyle daha tekrardan karşınızdayım. En son The Adventure'ın 4. sayfasının 6. bölümünü yapmışız. 7. bölümüne geçemiyoruz tabii ki. 6. bölümünü daha yapamamışız. 6. bölümünde kalmışız. Bunlar ne? Boğacıklar. Nice. Isınma aşaması olarak arkadaşlar ben bunların aynısını değil de. Üf, yılanlar var ya, efsane. Tamam, birazcık simetrisi bozuk olabilir. Şu ikisi önde emcüklenmeye müsait olan kahramanlar. Tamam, bunlar emcük diyebilirler. Hiç sıkıntı değil. Başlayın oğlum benim aslanlarım. Yaparsınız lan siz. Bak onlar, ben seni alayım. Gençler savaşın savaş. Birisi yöne. Oo, yılanın biri ne mundar ettiler. Vallahi yılanları mundar ediyorlar. Kemer yaptılar yılanlardan resmen. Birinci kalite kemer. Biz bunları öldüremeyiz. Aa, hayır hayır. Arkadaşlar yakaladı beni. Kovalıyor. Koruyun beni, koruyun. Dur ben şu aha. Aynen aynen. Oyalayın onu. Aferin aslanlarım benim. <laughs> Öldürüyorlar bizi. Bir tanesi öldü. Vallahi bir tanesi öldü ama geri... Dur aslanım ben seni alabilir miyim? Nice. Tamam. Korkmayın çocuklar. Başarabiliriz bunu. Saplayın poposunu. Vallahi ben sapladım ben şuradan. Yukarıya doğru hafiften hafiften bir ikilese pek bir sıkıntı olmaz sanırsam. Gençler öldürün siz. Ben güveniyorum size. Siz yaparsınız. Son bir tane yaşıyor zaten. Saplayın lan. Ben sana geçeyim sana. Senin bir süren birazcık daha dolmak üzere. Ha, öldü. Nice. Güzel. Berserk alabilirim. Berserk mi bu? Aynen Berserk. Berserk'le savaşıyorum. Aslanım ben gel. Lan nereye zıpladın sen? Ha, öldü. Düş. Ah, yenildim. Çok talihsiz bir yenilgi oldu. Oğlum sen niye zıplayıp duruyorsun ya? Ölüyorsun işte, aşağı düştün. Ağzına. Nasıl vurdu? Nasıl dövdü bu beni? Bence vampir var ya, bunu emcükler içinden bile geçer. Gençler siz burada duruyorsunuz, tamam mı? Ben de sizin birinizi bir alıyorum. Lan yanlış adam almışım. Ha, orada durun, orada işte. Düş. Ha. Lan öldüm ben, öldüm. Gençler öldüm ben. Acaba bunun canı gidiyor mu? Keşke araya bir tane şövalye gibi bir şey alsam. Gençler vurun vurun kafasına kafasına.
Heh. Nice. Az da olsa tanıyorum diyeceğim ama ben bunları tanımıyorum. Yok, ben bunlarla daha önce savaşmadım. Vallahi savaşmadım. Savaşsam kesin tanırdım. Çünkü öldürürler bunlar beni kesin. Tamam, madem Valkür'e karşı Valkür. Tamam, tanesi de 500'müş. Güzel. Şimdiki Valkürler siz orada durun. Ben az önceki Gundlehead'leri beğendim. Siz şöyle aralara birazcık serpiştireyim ben size. Archer'lardan biraz buraya. Biraz buraya. Bir tane daha buraya. Nice. Şimdi şunun tepesine bir Archer. Bunun tepesine bir Archer. Anda buraya da bir Archer. Buraya da bir Archer. Tamam. Şimdi geri kalanı var ya. Şu alttakileri öldürmeye geldi abi. Onları neyle öldürürüz? Zeus çok kolay kaçar. Zeus'a o kadar gerek yok. Şöyle güzel. Vallahi biz kesin iş yaparız burada. Gençler ben... Lan lan. O değil, o değil. Bu işte. Tamam, ben buradayım. Gençler gargarlara. Önce gargarlara saldırıyoruz. Yanlış yere sıktım. Gençler sanırsam öldük. Aa, ölmedik. Bizim oğlum ben şunlardan birini kullanırım. Nice nice. Aa, öldüm. Nice nice yok. Nasıl oldu bu? Aa, bunlar benim kralımı direkt öldürdü. Krallar falan hiç halt işlemiş yanında var ya. Geç geç. Demek ki hiç başarılı bir plan değil bu. Hiç başarılı bir taktik değil. Kanon. Bir kanon. Sizi ben en sona koyayım da şöyle. Siz var ya kolay kolay ölmeyin. Siz şuralarda bir durun, tamam mı? 7 tane sniper. Ve attılar. Bunları da öldüremezsiniz artık. Zannetmiyorum. Başlayın lan aslanlarım benim. Helal. Bak direkt headshot. Direkt headshot. Tamam tamam. Korkma tosunum. Abi bunlar çok fena. Sniperlar gitti. Lan oğlum. Koş koş koş. Helal lan oğlum, küçük. Küçük aslana bak. Doldur doldur doldur. Valla. Üf. Güzel de vurduydum ha. Yazık garibim var ya. Abi bunlar çok güçlü. Biz ne yaparız biliyor musun? Tek seferde bunların alayını öldürmek istiyorsak eğer sniperları dizmemiz gerek. Şuraya biraz. Bir tane de buraya. İki tane de buraya. Tamam. Seni ben bir sileyim şuradan iki tane. Tamam, sizleri ben şöyle yukarılara koyayım ki. Sen şurada dur. Sen burada. Aha da sen burada. Tamam, nice. Biriniz orada. Sen benimsin tabii ki de. Aslanım lan düşmeyin. Allah cezanızı vermesin mi? Tamam. Güzel. Şimdi biraz şeylere saldırın. Şunlara. <laughs> Takım arkadaşlarım gözümün önünde ölüyor. Vallahi birini uçurdum. Tamam. Atarım kendimi, yanaşmayın. Yeminle atarım. Yanaşma lan. Vurmaya kalkmayın bana. He. Bak bu iş yapabilir. Bunu kullanırız abi. Bunu kullanırız. Nice. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Binlik bir zaten. İyi de parası varmış ha. Bir tane buraya. Acaba bunlar iş yapıyor mu ya?
Tamam lan. Savaşın. Erkek gibi savaşın. Oğlum siz dehşet iş yapacağı benziyorsunuz. Hayır saplayamıyorum. Göremiyorum. Anda mevcünden sapladım onu. Nice. Abi efsane yaktık. Vallahi efsane öldürdük adamlar. Tabi bizim şu ölmeye kimler onlar? Bizim bak bunun kanadı ölmüş şunlar. Yazık gariplerim dehşet iş yaptı. Bak biri poposuna kılıç saplamış. Tam poposundan girmiş. Hiç iyi bir ölüm değil. Yine yerlilere karşı. Tamam, yerlilere karşı ne olacağını az buçuk öğrendik artık. Okçu. Birazcık okçu. Onların şu taraflarına uzakçı sniperlar. Buralara da. Ve anda iki tane de bunlardan cellat. Lan ateş etme sakın. Kaçın gençler, sanırsam öldük. Sanırsam öldük. Ölmüş olabiliriz. Hayır hayır, ben seni kullanacağım. Sen gel. Hayır hayır, okçu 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 kullanayım, okçu daha iyi. Lan daha yeni sıkmış herif. O mamut ileriden bir yerden geliyor ama. Ah. Şu mamutu öldürmemiz gerekiyor. Yoksa var ya içimizden geçerler. Defterimizi bükerler. Ah, biri büktü benim defterimi. Helal. Nerede o? O nerede? İtin biri. Şurada bak biri var. Nice. İndirdim çocuklar. Büyücüler down. Büyücüler iptal. File saldırabiliriz. Saldırın aslanlarım benim. Aynen bu şekilde. Göze çalışın. Göze göze göze. Huhu, bebeğim benim. Ne oldu lan? Tam valla bak adamlar ne dedim? Göze çalışın dedim. Büyük bir tane benim ettiğim ateşten dolayı öldü bu. Bakın benim ateşin dumanı var mı? Anında bak ben sıkmışım. Şuradan bir yerden. Evet ben sıkmamışım. Ama olsun benim taktimle öldürdü. Alın lan Walker'a karşı Walker. Savaşın anasını satayım. Aşağıdakiler zaten. Artı şu çakallar var ya arkadaşlar bakın bunlar çok hilebaz. Şunlar. Bir önceki bölümde eğer izlemediysen sağ üst köşeye koyarım büyük ihtimal unutmazsam. Bunlar ölü numarası yapıyor. Şu öndeki iki dingil öldüğü zaman bu da gider şunun üstüne yatıyor. Ölü numarası yapıyor. Ondan sonra yarım saat arıyorsunuz. Saldırın lan oğlum, ben sizden birini alıyorum. Evet uçuyoruz uçuyoruz gençler uçuyoruz. Pes etmek yok. Uçamıyoruz, öldük. Bak bak bak. Çok değişik şeyler oluyor ama. Abi Walker'lar var ya. Üf. Herkesin içinden geçti. Gençler kaptırmayın kendinizi. Arkanızdan geliyor. Öldü öldü. Öldü gençler, sakin ol. Aa, kafama düştü. Kuş gibi avladılar beni. Saldırın lan, saldırın oğlum. Korkanın çocuğu olmaz. Üf, bir tane ameleye bak bizi nasıl uğraştırıyor.
<laughs> Adam yuvarlak çize çize dalga geçti bizimle, öldürdü. 160 aslanım, size güveniyorum. Sen yaparsın. Sen var ya burada iş yapacağı benziyor. Gençler aldım ben. Saldırın siz. Beni merak etmeyin. Aa, vurma lan oğlum, o kadar adamın arasından beni nasıl buldu? Valkyrie pis. Ha, saplayayım da öyle öleyim bari. Saplayamadım yine ya. Erkeğe bak erkeğe. Ah, Johnny Depp. Nice yapma. Ne oldu? Johnny Depp artistik yapabileceğini zannettiniz lan. Nice. Bu güzel bitti abi, güzel. Yuami sevdi bunu. Siz şurada bir durun, tamam mı gençler? Siz de şöyle bir durun. Ortalık birazcık karışabilir arkadaşlar. Hakim olun kendinize. Kendinize mukayyet olun. Nice. Saldırın lan. Siz yaparsınız oğlum. Ben şunlardan birini alayım. Gençler ben de sıkıyorum. Heh. Savaş. Yakın hepsini. Önce şunu. Şu köpek bende. Siz kendi işinize bakın gençler. Öldürmeyin sakın. Ha, poposuna sapladım. Arkadaşlar arkadan sarıyorum. Mukayyet olun kendinize. Gel lan buraya. Çakal. Ha, sen millet artistlik mi yapıyordun ha? Ağzını yırttı. Ha, gençler yakaladı beni. Sanırsam öldüm. Evet, ölmüşüm. Ha, öldük, bunlar bize tek atar. Headshot çeker. Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Arkamdalar. Şu an arkama bakarsam öldüm demek. Anda sapladım. Gençler onların hepsini var ya aşağı atacağım. Ha, aşağı düştüm. Ben aşağı düştüm. Ha, öldük yine. Suya girmişim yanlışlıkla. Evet, benim hatam. Ninja'ya var ya burada iş yaptırırız. Birazcık ninja buraya, birazcık da buraya. Şu ikisini sildik mi? Vallahi ninjalar iş yapar. Bir zahmet yapsınlar. Ben en son ninjayla çok kötü şeyler yapmıştım. Kendi arkadaşıma öldürmüştüm, saplamıştım. Ben izleyeceğim ya. Sağ işine. Ama olmaz. Şu adam... Ama ben bir saplamadan pes etmem. Ağzını yırttım bak. Ölü numarası yapıyor çakal. Hah. Tamam. Savaşabilirsiniz gençler. Abi bunlar nasıl bir knight ya? Bakın benim krallarım nerede? Anda burada. Bir benim kralıma bakın. Aa, kral değil ki bu. Ben şövalye koymuşum. Tamam ya, ben de diyorum niye yeniliyoruz biz? King koyacağım. King. 4 tane. Bir tane de okçu iş yapar. Okçuyla ben arkadaki çalgıcıyı öldüreceğim. Ona ben bilenmiş durumdayım. Gel lan buraya. Şimdi nerede o çalgıcı? Gösterin onu bana. Ah, yanlış kişiye sapladım. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Bak bak direkt kaçıyor. Nasıl? Yenileceğini anladı çünkü. Gençler siz oyalayın kralları. Anda topuğuna sıktım onu. Gel gel. Çal lan. Neşeli bir şeyler çal çabuk. Vallahi sıkarım. Ha, sıktım. Geçmiş olsun.
Ha bizim healer'ları öldürmüşler. Ha onlardan biri daha öldü. Anda sapladım. Kralım sakın ölmeyin. Yaparsınız siz. Güveniyoruz biz. Öldü. Öldü. Artık benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Gençler her şey size kalmış. Ha öldük yine. Kralım şunu öldürün şunu. Önce onu öldürün. Ha ha. Aynen onu öldürün. Hızına yırttı. Ha, kaç bir yanım kaç. Topuk. Bakayım. Ha öldü valla. Ah sesini duydum adamdan. Nice. Buraya kadar da yakalayamaz. Ne lan bu nasıl öldürdü bu beni? Vay anasına bak şuradan geçemez o normalde var ya. Ha öldük yine. Oo ejderhalı. Güzel bir tane de ejderhalı bundan. Hadi ne saldırın oğlum artık işe yarar bir şeyler yapabilirsiniz. Seni izliyoruz ejderha. Gözümüz üzerinde. Ha öldü. Bu kadarmış. Gençler ben hiç işimi riske atmıyorum. Anında kralın biri önümde serildi. Un çuvalı gibi serildi. Ben kaçıyorum direkt. Sonumuz belli bizim. Biz öleceğiz. Şuradan beni adam nasıl öldürdü ya? Anında buradayım. Gelin lan. Ah! Hepsi yaşıyor hem de. Riskli. Son derece sıkıntılı. Gençler bunlar beni burada öldüremez değil mi? Tamam. Gelin lan buraya erkekseniz. Hah, vallahi yavaş yavaş saplıyorum baba. Bu kral bana bilenmiş. Vallahi az önce kral bu olması gerekiyor bak. Ha öyle dur kralım hiç kıpırdamayın. Tamam. Mis gibi hiç kıpırdamayın. Lan biz tedavi edeceğim. Öldü o. Haha öldürdüm. Aynen aynen kralım. Hiç kıpırdamayın. Yanlış yere sıktım ya. Bu okçuların böyle pis bir özelliği var arkadaşlar. Abi ben mesela bunları öldüremem. Şunun üstüne atlayabilir miyim acaba? Bence atlayamam. Kralım hiç kıpırdama. Yaklaşma büyüyem yaklaşma. Bunlar yaklaştım mı cozutuyor. Tamam ben sizi yarım saatte burada öldürürüm. Hiç sıkıntı değil. İyi. Aa kılıca sapladım. Böyle bir şey olabilir mi? Kral madem sizden başladık sizden devam edelim. Tamam. Öbür kılıcı şeyin üstüne, okun üstüne sapladım. Enteresan. Ya bunlar bir okla falan ölmez ya. Ha yeter artık ölmek istiyorum. Öldürün lan beni. Şaka yaptım. Ha şaka yapmaya da gelmiyor. Adamlar var ya direkt öldürüyor. Ağaç dev alsam mı? Vallahi iki tane ağaç dev alabilirim. Saldırın lan. Oğlum siz yaparsınız. Ben güveniyorum size. Önce şu çalgıcıyı öldürmeniz gerekiyor. Üf. Aslanlarım benim. Siz var ya adamın lökçüsünüz lan.
Bakayım. Çok kötü şeyler yapmışlar vallahi diğerine. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen orada? Terbiyesiz ha? Karaktersiz kral. Tövbe estağfurullah. Hocam dikkat et bak, arkam pek güvenli değil, emniyetli değil. İmçikleyebilirler her an. Saldırın lan. Ha, ölen yok. Hiç kimse ölmedi. Ne yapıyor o? Bak bu felç oldu. Vallahi bacaklarını kaybetti bu. Öldüler mi? Vallahi öldüler. Helal lan size oğlum, siz var ya bak bilardo gibi bu adamı şey oynuyorlar ha. Ha, nereye kadar kaçabileceksin acaba? Ha, gel bakayım. Ha, saklan oraya. Oraya saklan. Belki bulamazlar seni. Ha, tam orada dur işte. Daha rahat öldürebilsinler. Lan oğlum birbirinize şey yapmayın. Gençler bak birbirini de. <laughs> Oğlum bu akıllı çıktı ha çalgıcı. Pardon pardon. <laughs> Hocam sana vurdum yanlışlıkla. Şerefsiz senin yüzünden var ya. Ha, keşke bir tane okçu koyaymışım. Bu burada yaşadı. Tamam. Tamam. Sen bana bırak. Pardon sana geldi. Lan dur sen. Manyak mısın lan? Dur iki dakika kaçtı şurada. <laughs> Oğlum biz birbirimizi öldüreceğiz sanırsam. Ha, benim de canım gidiyor. Tamam ben çekiliyorum. Öldürsen bildiğin gibi yap. Tamam mı? Heh. Eğilebiliyor muyuz? Şş, hocam çekilsene. Bir şey deneyeceğim. Çekil çekil. Bir şey deneyeceğim lan, bir şey bir şey. Oğlum bir iki dakika müsaade et. Allah cezanı ya. Hiç saygı kalmamış. <laughs> Oğlum o kadar şey adamı öldür. Oğlum bu adam var ya işini biliyor ha. Şerefsiz. Ne oldu lan ha? Sonsuza kadar yaşayabileceğini mi zannettin? Üf. Zor bir bölümdü. Aynen zor bir bölümdü arkadaşlar, kabul ediyorum. Şöyle bir tane okçu atayım ki ne olur ne olmaz. Yine öyle çakalın biri kaçacak olur bir yerlere saklanacak olur. Tamam gençler. Patlatın patlatın ha. Öyle işte. Haydi. Oğlum bunlar manyak çıktı ha. Tehlikeli. Öldük. Evet arkadaşlar öldük. Topuk vakti. Bütün arkadaşlarım öldü. Vurmayın vurmayın vurmayın. Müsaade müsaade. Ha, öleceğim yine. Anda buradan yakalayın lan beni. Topuk. Şimdi hemencik vampirleri saldırmadan önce ben kendimi bir sağlam alayım. Sen de şurada bir dur. Heh, sen burada dur. Tamam ben buradan yavaş yavaş indireyim onları. Nice. Birazcık enteresan şeyler oluyor olabilir. Hiç önemli değil. Ha.
Kimse... Gelme lan. Oğlum oradan bana vuramazsın. Biliyorum vuramazsın yani. Gelin yeni gençler. Şöyle önüme sırayla toplanın. Aşağı düşebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Sen git. Bizimle değilsin bebeğim. Ha. Oğlum sizinle oynayacağım var ya, bir kedinin fareyle oynadığı gibi. Şimdi hanginizden başlayayım lan? Sen de bir git. Sakin, sakin olun, birbirinize şey yapmayın. Sakin olun. Arkadaş çıkarın aranızdan. Oğlum. Terbiyesizler. Ben şurada durayım da. Kendime pek güvenemedim valla. Her an ölebilirim. Ha hiç kalkma, hiç kalkma. Hiç kalkma dedim sana, yat yattığın yere. Orada kal. Baba bu bana vuracak ha, bunlar pis bilendiler. Lan bunlar yok mu? Oğlum benim size sapladıklarım nereye gidiyor? Lan iki adamın arasından atmayı başardım. Zıplayamıyorsun değil mi sen? Şu değnekleri ben bir öldüreyim de değneklerinden bir kurtulsunlar. Tamam o size ağırlık yapıyor gençler. Sen bir çık aradan. Hı, öyle işte. Güzel. O geri kalkmaz sanırsam. Şimdi sakin sakin sakin. Hiç kıpırdamayın. Hiç kıpraşmayın gençler. Nice. Birini daha çıkardık aradan. Güzel. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş sonuca ulaşıyoruz. Şimdi o bana oradan vurur. Üf. Efsane sapladım. Arkadaşım dur. Dur ha. Lütfen orada dur. Hareket edersen sıkarım. Aa, sıkarım. Vallahi sıktım. Çünkü vurdum hem de. Lan siz ne yapıyorsunuz oğlum? Ölmediniz mi siz? Şimdi anında sıktım birine poposuna. Ben yavaş yavaş çıkın. Yavaş yavaş. Hiç acelemiz yok. Sabaha kadar saplarım size. Bu okçu şartı arkadaşlar. Okçu. Sen de bir git. Uf, onu da poposundan. Şimdi seninle biraz oyun oynasak hoşuna gider sanırsam. Seni nereden vurayım? Headshot çekebilirim. Şans. Ya işte profesyonel olmak böyle bir şey arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Çok mükemmel. Bakayım. Sizin poponuzdakiler nerede lan? Düştü mü? Hepsini, son gelen üçünü de poposundan vurdum ha. Delik deşik ettim adamlar. Resmen dalga geçtim adamlarla. Güzel. I like it. Yani bunu sevdi. Tamamdır. Burada yavaştan bölümü sonlandırabiliriz arkadaşlar. Umarım hoşunuza giderek, keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın deyip şuradan geldiğimiz yere bakalım. Adventure'a bir gelelim. Dördüncü haritayı bitirmişiz. Beşinci haritanın ikisine geçmişiz. Bir sonraki bölümde de burayı full bitiririz. Bir sonraki bölümde aynen bir sonraki bölümde Adventure bitiyor arkadaşlar. Hem bura hem de buraları bitiririz. Ondan sonra yavaştan diğer bölümlere doğru kaykılırız.